Herkese merhaba, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Bay Yanlış dizisinin setinden Ezgi yeni fotosunu paylaştı. Bay Yanlış dizisinin setinde çekimlere ara verirken Ezgi fotosunu Instagram'da hikaye bölmesinde paylaştı. Bay Yanlış dizisinin 9. bölümü Cuma günü yayınlanacak. Cuma gününü iple çekenler burada mısınız? Bay Yanlış dizisiyle ilgili yorumlarınızı videonun altında bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve desteklemeyi unutmayın. Herkesten önce videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın.